Herkese merhabalar. Bugün su bayağı durgun. Yine aynı noktadayım fakat farklı bir noktaya deneyeceğim. Bakalım bugün şansımızda neler var. Yine su üstüyle başlayalım bakalım. Ufak beyaz silikon da var bu sefer yanımda. Belki ufak beyaz silikon atarım. Su çok yatık. Nasip. Bugün iki avcı arkadaş daha var sağ tarafta. Onlar oraya atsınlar. Ben de buraya atayım. Kalamayı bugün <laughs> ayarlayalım kalamamızı. İyi. Normalde kalama bu şekilde ayarlanmaz ama az çok tahmin ediyorsanız ayarlayabilirsiniz. Rastgele bakalım. İyi, rüzgar soldan esiyor. Mis. Bakalım ilk atışta bir hareket olacak mı? VTD tercih ediyorum şu an. Popper değil, VTD yapıyorum. Suyun böyle çok aşırı derecede durgun olduğu zamanlarda genelde VTD tercih ediyorum. VTD yani Walk the Dog. Bilmeyenler olur mu bilmiyorum. Şurada kefal parlıyor. Bir sürü kefal var. Önümde, tam önümde. 1 metre önümde. Belki levrek de olur. Aa evet, takip ediyor. Takip ediyor. Takip ediyor, ediyor, ediyor. Hala ediyor. Muhtemelen kenara gelince vuracak. Bıraktı. Ne yapacağız? Hiç aksiyonu bozmadan buraya kadar geleceğim. Daha ilk atışta takip aldık. Bir şöyle 5 metre geri gideceğiz. Çömeleceğiz. VTD'ye devam. Yakaladım. Yakaladım. Hiç ispendek gibi de değil ama. Ya ters takıldı biraz. Evet, gel bakayım, gel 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 gel. İspendekmiş. Çok kötü bir salım oldu.
Beyaz silikon sandal, mini sandal. Bakalım. Yakaladım. Arkamda kaza olurken balık yakaladım. Mini sandal kit işi yapıyormuş demek ki. Kaçtı. Sağlık olsun. Balık suda. Sandalden kurtulabiliyor balık bazen. Kancası değişmek istiyor galiba. Tam arkada kaza oluyordu. Fren sesi oldu, ona bakarken bam. Herkese iyi akşamlar. Bir vuran yakalanan, bir tane de kaçanla avı noktaladık bugün. Fazla bir aksiyon olmadı. İlk yakalanan balık zaten bayağı ufaktı. İkinci vuran kaçan silikona vurdu. Su üstüne bile çıkartamadım. Belki de yani bir ispendek değildi. Yani 40 santimin üstünde bir balıktı muhtemelen. Sandalden kurtuluyor. Bir kancasını kontrol edeceğim şimdi eve gidince. Belki kancasında bir sıkıntı vardır. Hepinize daha güzeller rast gelsin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Rastgele.